Şu anda <clears throat> Rize'nin Kalkandere ilçesi Dülgerli köyündeyiz. Evet, şu alanda Hasan Fettah'a ait alanda çay keserken ayının saldırısına uğrayan yer. Kalkandere, Rize, Trabzon, of avcılar köpekleriyle beraber şu anda alanı tarıyor ve ayıları ve domuzları inlerine kadar kovalıyorlar. Şu anda aşırı derecede köpek sesi uzakta, ormanın içinde duyulmakta. Evet. Bir mermi sesi geldi. Hayvanı kaçırmak için ormanın içerisine mermi atıyorlar.